Bursa Botanik Park sevenlerine müjde. Çocuklarıyla güzel vakit geçirmek isteyenler Botanik Park'ın keyfini çıkarabilirler. Üç gün boyunca vatandaşa ücretsiz kapılarını açan Botanik Park, küçük büyük herkesi ağırlamaya başladı.
Bursa Hayvanat Bahçesi Kuruluşu'nun on yedinci yıl dolayısıyla kapılarını ziyaretçilerine açtı.
E, torunu getirdik burayı, çeşitli hayvanlara bakalım, bunu, onu bilgilendirelim. Az çok ben de biliyorum, yani timsah olsun, ayı olsun, işte onların e, şeylerini, renklerini, tilki, kurt vesaire gibi.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Mutluyuz çok. Başka ne diye ne bileyim.
Çok mutluyum.
Hangi hayvanı daha çok seviyorsun?
Oo, yaşa sen. Bak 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 televizyonda gösterecek abi.
Köpekleri, kedileri falan, aslanları falan,
Köpekleri. En çok hangi hayvanı merak ediyorsun?
timsahları.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler. İyi eğlenceler. Bugün ücretsiz Botanik Park, neler söylemek istersiniz?
Valla biz torunumuzu gezdirmeye getirdik. Ücretsiz olduğundan da pek haberimiz yoktu yani.
Öyle mi?
Tesadüf oldu. Evet.
Sıcak havayı değerlendiriyorsunuz.
Sıcak havayı değerlendirmek için geldik. Torunumuzu aldık, geldik, emekliyiz, ne yapalım.
<laughs> İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkürler, iyi günler.
İsmin ne senin?
Hı.
Ne? İs- Adın ne senin?
Allah.
Damla. Kaç yaşındasın Damla?
Hadi bakalım.
Üç buçuk. Hangi hayvanı görmeye geldin? He?
Onları.
Onları. Onların ismi ne? Gel bakalım. Gel. El salla kameraya.
Bursa Zoo Park'ın on yedinci kuruluş yıldönümü Bursa genelindeki ilköğretim okullarında okuyan öğrencilerin katılımıyla kutlandı. İlk olarak Bursa Zoo Park Müdürü Nermin Sığırcı tarafından hayvanat bahçesi hakkında bilgilendirilen minikler, daha sonra dokunma mesafesinden elleriyle zürafaları besleyerek eşine az rastlanır bir deneyime sahip oldu.